Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde çıkarma işlemini ele alacağız. Daha öncesinde toplama işlemini anlatmıştık. Şimdi çıkarma işlemini ele almaya başlayacağız. Çıkarma işleminde iki sayının farkının alınması işlemi aslında birbirinden ne kadar farklı, ondan ne kadar fazla şeklinde. Burada bu sayıya eksilen diyoruz. Aradaki işaret eksi, buna da çıkan diyoruz. Yani eksilen sayı hangisi? Azalan on beş. Çıkan sayı hangisi? Ne kadar azalmış? sekiz. on beşten sekiz çıktı yedi. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa sonuç pozitif olur. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Önceki konuyla ilişkisi sanki on beş ile eksi sekizi topluyormuşuz gibi. Neden böyle oluyor? Çünkü birazdan da bahsedeceğiz. Artı ile eksi yan yana gelince eksi olur. Tamam mıyız? Şimdi mesela burada eğer sayılardan iki tanesi yine eksi on beşten on çıkıyor dersek bu kez aslında bu şöyle anlama gelir. Eksi on beş ile eksi onu topluyormuşsunuz anlamına gelir. Aynı işaret iki sayı toplanınca sayılar toplanır, işaret neyse o. on beş, on daha yirmi beş, x de eksi olduğu için eksi yirmi beş veya zaten siz sayı doğrusu üzerinde eksi on beş noktasındasınız. Adam size diyor ki sola doğru bir on birim daha git diyor. Çünkü eksi ya. Nereye gelirsiniz? Eksi yirmi beşe gelirsiniz. Böyle de düşünebilirsiniz. Artık hangisi daha aklınıza yatkın geliyorsa. Çıkarma işlemi budur. Şimdi burada işaretler bizim için önemli olacak. Artı ile artının çarpımı artıdır. Eksi ile eksinin çarpımı da artıdır. Ama eksi ile artının çarpımı eksidir. Eksi, artı ile eksinin çarpımı da eksidir. Neden önemli bu? Mesela şöyle olacak. Artı ile artı artı oldu. Mesela şöyle olacak. iki eksi artı yapar. Tamam mıyız? Şöyle oldu. Artı yapar. Şöyle oldu. iki eksi artı yapar gibi. Veya şöyle olacak. Eksi ile artı eksi, artı ile eksi eksi, eksi artı eksi olacak şurası. Tamam mıyız? Ondan dolayı arkadaşlar buralar bizim için oldukça önemli. Zaten örnekler üzerinde göstereceğiz. Başlıyoruz örneklere. Şimdi burada zaten sayımız büyük. Büyük sayıdan küçük sayı çıkmış. yirmi beşten dokuz çıktı. on altı. Çünkü on altı dokuz daha yirmi beş. Bu kadar. Herhangi bir problem yok. Büyük sayıdan küçük sayı çıkmış. Büyük sayıdan küçük sayı çıkıyorsa sonuç pozitif. Bir başka soru. otuz, altmış sekizden otuz altı çıktı. Büyük sayıdan küçük sayı çıkıyor. Problem yok. Kaçtır arkadaşlar? otuz iki mi? Hiç sıkıntı değil. Yazarsınız böyle. Alt alta.
sekizden altı çıktı iki, altıdan üç çıktı üç, otuz iki'miş cevabımız. Bunlarda sıkıntı yok. Büyük sayıdan küçük sayı çıkıyorsa sonuç pozitif. Ama geldik buraya şimdi. Geldik buraya. Şimdi küçük sayıdan büyük sayı çıkaracağız. O zaman sonuç negatif olacak. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç negatif olur. Ama ne yapacağız biz? Bakın hiç önemli değil. otuz beşten yirmiyi çıkaracağız. beşten beş, beş buraya. üçten iki çıktı bir. on beş. Ama biz ne yaptık? otuz beşten yirmiyi çıkararak on beş bulduk. O zaman yirmiden otuz beşi çıkarsaydık eksi on beş. Olay bu. O yüzden eksi oluyor. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarsa sonuç eksidir. birden kırk çıktı. Sonuç eksi otuz dokuz. kırktan bir çıksaydı otuz dokuz ama birden kırk çıktığı için eksi otuz dokuz. Küçük sayıdan büyük sayı çıkıyor. Eksi ile artı eksi yapar. Eksi ile eksi artı yapar. Doğru. Artı ile artı artı yapar. Artı ile eksi eksi yapar. Hepsi doğru. Sıkıntı yok. Tamam. O zaman dikkat ederseniz şimdi elli iki artı ile eksi eksi yapar. O zaman eksi yedi. elli ikiden yedi çıktı. kırk beş. Neden pozitif? Büyük sayıdan küçük sayı çıktığı için. Tamam. Şimdi burada iki tane eksi bir artı yapar. Sanki bu kırk iki ile otuz altıyı topluyormuşuz gibi. Toplayalım. kırk iki ile otuz altıyı topladık. altı iki daha sekiz, dört üç daha yedi, yetmiş sekiz. Bu kadar. Hocam hani çıkarıyorduk ama iki eksi yan yana gelince artı olur. Geldik buraya. Eksi seksen dört eksi eksi. iki eksi artı oldu. Ne oldu bizim aslında çıkarma işlemimiz? İki zıt işaretli sayının toplamıymış gibi oldu. Ne yapıyorduk burada? Sayılar, zıt işaret sayıları toplarken sayıları birbirinden çıkartıyorduk. Büyük olanın işaretini alıyordu. Mutlak değerce. seksen dörtten yedi çıktı. yetmiş yedi. Ama büyük olan eksi seksen dört olduğu için yani mutlak değerce eksi yetmiş yedi. Tamam. Evet. Şimdi eksi yüz beş eksi ile artı eksi. Ha, bu neye dönüştü? İki tane eksi sayının toplamına dönüştü. Aynı işaretli iki sayı toplanırken sayıları topluyorduk. beş, beş daha on, elde var bir. Buraya ver beş, iki yüz elli. Ama eksi iki yüz elli. Neden hocam? Çünkü ikisi de eksi olduğu için. Aynı işaret sayılar toplanınca sayılar toplanır. İşaret neyse o. Evet, şimdi buna geldik. Artı ile eksi yan yana gelince eksi olur. Benim tavsiyem aynı işaretli sayıları önce toplayın, sonra zıt işaretten işlem yaparsınız.
Aynı işaretli iki sayı toplanınca sekiz, on bir daha on dokuz ama eksi on dokuz. Ne olacak? altmış beşten on dokuzu çıkarıyormuş gibi olacak. Ya da önce altmış beşten sekizi çıkartırsınız, sonra da on biri çıkartırsınız. Hiç önemli değil. Ne olur bu arkadaşlar? kırk altı mı oluyor? kırk altı oluyor. Küçük büyük sayıdan küçük sayı çıktığı için sonuç pozitif. dokuz, altı, on beş elde var. Bir aynı. dört, bir, beş, bir elde altı. Devam ediyoruz. on bir ile. Burada da aynı bakın. iki, iki eksi bir artı yapar. Önce yetmiş sekiz ile sekizi toplayın. seksen altı. seksen altıdan da on beşi çıkaracağız. Çıkardığımızda alttan beş çıktı bir, yetmiş bir. iki eksi bir artı yapar. Yan yana eksi gelince. Yani artık bunun farklı farklı yolları var. Mesela dörtten üç çıktı bir. Burası bir yapıyor. En doğal hakkımız. iki eksi artı yapar. beş, bir daha altı. Artı altı. Artı ile eksi eksi yapar. Eksi iki. altı, bir daha yedi. yediden iki çıktı beş. Yani gruplandırarak da yapabilirsiniz. Kimse kızmaz. dörtten üç çıktı bir, aman Allah'ım ne yapacaktı falan, hiç gerek yok. En doğal hakkım benim yani. Şimdi burada yan yana yazdıysan çıkartabilirim. Doğru mu? Burada da sadece iki işaret yan yana gelince dikkatli olun. Mesela burada hepsini silelim. Şurada bakın yani bu iki eksi artı yapar. Artı ile eksi eksi yapar. Bunlar da dikkatli olun. Onun haricinde problem yok. E burada çıkarma işlemi değil ki. Burada hepsini toplamışız. Yani toplayacağız. Yani aynı işaretle sayılar toplamı bu. Ne yaparsınız? Yazarsınız hepsini. Alt alta toplarsınız. Sonuç zaten negatif olacak. Eksi bir şey olacak. dokuz, altı daha on beş, beş daha yirmi, yirminin sıfır elde var iki. üç, üç daha altı, dört daha on iki daha on iki. yüz yirmi ama eksi yüz yirmi. Çünkü sayıların hepsi eksi. Tamam. E burada da aynısı var şimdi. Burada önce pozitifleri toplarsınız. Sonra negatifleri toplarsınız kendi arasında. Sonra birbirinden çıkartırsınız. üç yüz elli, otuz sekiz daha dört yüz seksen sekiz, şey pardon üç yüz seksen sekiz mi? üç yüz seksen sekiz çünkü sekiz, beş yüz sekiz aynen üç yüz seksen sekiz. Burada ise iki yüz dokuz ile yüz yirmi beşi toplayalım. dokuzdan beş, dokuz, dokuz, beş daha on dört, on dört, dört elde var bir. biri buraya ver. üç, üç yüz otuz dört ama eksi. Eksi üç yüz otuz dört ile artı üç yüz seksen sekizin toplamı ne yaparsınız? Birbirinden çıkaracağız. üç yüz seksen sekizden üç yüz otuz dört çıkartılırsa sekizden dört çıktı dört, sekizden üç çıktı beş, elli dört. Bu kadar. Tamam. Mesela burada da iki eksi artı yapar. Bu önce artı olacak. Sonra zaten burada hepsi eksi olduğu için toplayın eksi olacak sonuç. Fark etmeyecek yani. beş, dört daha dokuz, dört daha on üç, on üçün üç elde var bir, dokuz, altı, on beş, üç daha on sekiz, bir elde on dokuz, yüz doksan üç, eksi yüz doksan üç artı yüz beş. Zıt işaretli iki sayı toplanırken sayılar birbirinden çıkartılır. Mutlak değerce büyük olan işareti alınır. Yani yüz doksan üçten yüz beşi çıkartırsak üçten beş çıkmaz. on üçten beş çıktı sekiz. sekiz buraya seksen sekiz. Eksi seksen sekiz ama. Neden? Çünkü mutlak değerce büyük olan bu. Olay bu yani. Evet. Yoğunlukları farklı olan birbirine karışmayan üç sıvı ilacın bir şırınga tüpünde yükseklik değerleri şekil üzerinde verilmiştir. Buna göre şırınganın pistonu en az kaç milimetre yukarı bastırılırsa şırınga tüpünün içinde boşluk kalmaz. E tamam, bunları toplarsınız, bundan çıkartırsınız değil mi? sekiz, üç daha on bir, bir daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. dokuz, altı, on beş, dokuz, altı, on beş, dört daha on dokuz, bir de elde yirmi, iki yüz iki. O zaman iki yüz kırk birden iki yüz ikiyi çıkartırsak on birden iki çıktı dokuz, burada kaldı üç, otuz dokuz santim. Pardon, otuz dokuz milimetre yukarı kaydırırsak boşluk kalmaz. Çünkü boşluk otuz dokuz milimetreye karşılık geliyor. Evet. Evet, burada şimdi önce parantez için yaparsınız. iki eksi, eksi ile artı yan yana gelin, eksi. Eksi otuz, eksi kırk. İkisi de eksi. Topla kırk otuzda yetmiş. Eksi yetmiş ama. Eksi yetmiş. E bir de önünde eksi var. Eksi eksi artı. Sonuç artı yetmiş. Önce parantez içi, sonra önündeki eksiyi dağıttık. E burada da aynı. Burada şimdi en doğal hakkımız on beşten yedi çıktı sekiz demek. Eksi. Şu eksi eksi artı yapar. İki zıt işaret sayı toplanınca sayılar birbirinden çıkartılır. Büyük, mutlak değerci büyük olan işaretini alır. on ikiden dokuz çıktı üç ama eksi üç. Eksi eksi artı yapar. sekiz üç daha on bir. Bu kadar. Eksiyi dağıttık. Parantez, parantez için eksi üç bulduk. Bir de önünde eksi var, artı üç. Eksi eksi artı oldu. sekiz üç de on bir. Evet, son sorumuz. Eksi eksi artı yapar. Artı eksi eksi yapar. Tamam. Önce eksileri toplayalım. Eksi elli, eksi on da eksi altmış. Eksi altmış artı otuz. E, sayılar zıt işareti olunca birbirinden çıkartıyoruz. Mutlak değerce büyük olan işaretini alıyor. altmıştan otuz çıktı otuz ama eksi otuz. Parantez için eksi otuz bulduk. seksen eksi eksi otuz. iki eksi artı yapar. seksen otuz daha yüz on. Bu kadar. Olay bu yani. Evet arkadaşlar, yani böyle e, çıkarmada bu şekilde. Sadece şunlara dikkat edeceğiz. Yani mesela söylemek istediğim şurada anlattığımız durumlar. Yani yan yana geldiyse bunlara dikkat. Önce bunları bir tek işaret hale getireceğiz. Tek işareti karışır. Yani onlar, ondan sonrası problem yok. İster E, sayılar zıt işaretli mi, aynı işaretli mi, çıkarmam var, toplamam var. Bir, büyük sayıdan küçük sayı mı çıkıyor? Bunlara dikkat edeceğiz. Büyük sayıdan küçük sayı çıkınca her zaman hepimiz alışkınız ona. Asıl problem küçük sayıdan büyük sayı çıkınca işareti unutuyoruz. on birden üç çıktı deyince çoğu kişi sekiz der zaten. Ama üçten on bir çıkınca yine sekiz diyoruz. Sıkıntı, sayı zaten küçük. Nasıl yani on bir çıkınca pozitif oluyor? Olmaz. Ya da bence sayı doğrusunu da aklınıza tutabilirsiniz. Mesela üç noktasındasınız. on bir birim öte giderseniz eksi sekize gelirsiniz. Yani öyle de olabilir. Yani hangisi aklınıza yatıyorsa artık. Şimdi ben bu yöntem söyleyemem. Herkesin kendine göre bir durumu vardır. Orada ifade edebilirsiniz. Öyle aklınızda tutabilirsiniz yani. Evet, bundan sonra sanırsam artık teste mi geçtik toplama ve çıkarma ile ilgili? Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.